Bürokratlar, basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Her şeyden önce Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın iki bin yirmi üç bütçesinin hem bakanlığımıza hem de ülkemize hayırlar getirmesini diliyorum. Değerli arkadaşlar, bir ülkede aile ve sosyal hizmetlerin iyi olmasının genel ortamla son derece yakın ilişkisi vardır. Bakanlık olarak, kurumlar olarak, bakan da, bürokratlar da iyi niyetli, mümkün olduğunca yüksek bütçeyle mücadele verebilirler. Bazı sorunları ortadan kaldırabilirler ama eğer ülkedeki ekonomik performansta yanlışlar varsa, ekonomi kriz ortamındaysa, kültürel atmosfer şiddete dayalıysa, orada bakanlığın yapabileceklerini de aşan sorunlar var demektir. Onun için öncelikle genel koşulların iyileştirilmesi, bakanlığın hizmetlerini daha etkin ve iyi sunabilmesi için de geçer, gereklidir diye bakıyorum. Bakın, son beş yıldır ekonomi gerçekten büyük bir sıkıntı içerisinde. Bu sıkıntıdan etkilenmeyen kimse yok. Netice itibariyle açlık sınırı yedi bin dört yüz liraya çıkmıştır Türk İş araştırmalarına göre. Yoksulluk sınırı yirmi dört bin liraya çıkmıştır. Tek bir bekar kişinin yaşam maliyeti bile dokuz bin yedi yüz lira civarındadır. Asgari ücretin beş bin beş yüz lira olduğu bir Türkiye'de, çalışanların yarıdan fazlasının asgari ücret düzeyinde gelire sahip olduğu bir Türkiye'de bu yaşamayla ilgili gerekli maliyetlerin, fiyatların daha yüksek olması karşısında toplumda büyük bir ekonomik ve sosyal problemin olduğunu düşünmemiz ve kabul etmemiz gerekmektedir. Bakın, en son yapılan araştırmalarda bir aileye girmesi gereken temel gıda ile ilgili maddelerin kaç lira tuttuğu hesaplanmıştır.
sağlıklı beslenebilmek için bir ayda et, süt, peynir, yumurta, kuru bakla gibi meyve, sebze, ekmek, makarna, pirinç, katı sıvı yağ, şeker, yağlı tohum toplam iki yüz kırk üç liraya ihtiyaç var. Şimdi aylık bu yedi bin iki yüz doksan lira yapar. Asgari ücret beş bin beş yüz lira olduğuna göre bir asgari ücretlinin en temel, en doğal gıda ihtiyaçlarını karşılayabilmesi için bile bin yedi yüz doksan liraya ilave ihtiyacı var demektir. E durum bu olunca elbette ki sorunlar da büyük demektir. Bakanlığın omuzundaki yük de fazla demektir. Ankara'da yapılan bir araştırmada okula giden her dört çocuktan birinin aç gidip geldiği ifade edilmişti. Bunu gözlemlerimizle de kent, köy, kasaba gezerken de hissettiğimizi rahatlıkla söyleyebilirim. Bu bakımdan belki okullarda, yani çocuk beslenmesinin her şeyin önünde ve önemli olduğunu düşündüğüm için devletin özellikle ekonominin çok bozulduğu dönemlerde okullarda en azından bir öğün ücretsiz ve sağlıklı yemek vermesinin gerekli olduğunu düşünüyorum. Çünkü bakanlığın kullandığı bütçeye, rakamlara bakıyoruz. Gerçekten büyük rakamlar. Bu rakamların içerisinde okula giden çocukların açlık sorununun ortadan kaldırılması için böyle bir şeyin yapılmasının fazla bir yük ve sorun da oluşturmayacağı kanaatindeyim. Ama asgari ücretten ve hayat pahalılığından bahsetmişken Sayın Bakan'ın N T V'de bir televizyon programında söylediği sözler aklıma geldi. Ee, daha yakın bir tarihte, bir on beş gün falan önceydi sanırım. Artık bordrolu çalışanlar, dul ve yetim maaşı alanlar ve kamu işçileri de sosyal yardım alabilecek diye ifade etmişti. Bu doğru, yani çalışanların bile bir kısmının as-, e, asgari ücret düzeyinde yaşadığını düşünecek olursanız, yani bu bir bakıma vaktiyle Diyanet'in bir fetvası vardı, memura da zekat verilir diye, ona benziyor. Zaman zaman zorluk dönemlerinde bu algılar siyasetçinin de veya vatandaşın da zihnine takılıyor. O bakımdan içerisinde bulunduğumuz koşulların ne olduğu çok açık, net ve e, anlaşılır bir şekilde gözükmektedir. Yalnız e, Sayın Bakan'a şunu sormak istiyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızla Katar Emiri Şeyh Tamim El Sani'nin e, başkanlıklarında iki bin yirmi yılında Ankara'da bir Türkiye-Katar Yüksek Stratejik Komite toplantısı yapılmıştı. Bu toplantıda on anlaşma imzalanmıştı. Sonunda da geçen hafta bu anlaşmalar e, Sayın Cumhurbaşkanı kararıyla resmi gazetede yayınladı, yayınlandı. Nedir bu anlaşma, bu mutabakat zaptı? Şu: Türkiye ile Katar arasında aile, kadın ve sosyal hizmetlere ilişkin mutabakat zaptı diyor. Şimdi Sayın Bakan, siz nasıl katılıyorsunuz? Yani yorumunuzu yapmak istiyorum. Bunda yani sizin bir dahliniz yok ama vaktiyle sizden önce de yapılmış bir anlaşma, mutabakat zaptı. Biliyorsunuz Katar'da çok kadınla evlilik var. Yani Türkiye Katar'la aile ve kadın sorunlarıyla ilgili olarak mutabakat zaptı imzalarken hangi sonucu elde edebilir acaba? Ee, yani merak ettim ben ne işe yarayacak bu diye. Yani bir işe yaradığı <laughs> öngörülerek bunun, bu anlaşmanın yapılmış olması lazım diye düşünüyorum.
Katar'ın işine yarayacak.
Sonra bir de Aile Bakanlığı'nın, yani Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın ilgili sosyal medyada paylaşıldı da bunu merak ettim. Yani bir üç yüz bin liralık konut desteği sağlanacağıyla ilgili bir haber vardı. Eşi vefat etmiş kadınlara üç yüz bin T L konut desteği sağlanacak. Ama bu destekten yararlanabilmek için eşin vefat etmiş olması lazım. Bir. İkisi, ikincisi de yaşı on sekizden küçük en az üç çocuğu bulun, bulunması lazım ilgili kadının. Böyle bir şey var mı? Yani koşullar tutunca on sekizden küçük üç çocuğu olacak. Eşi vefat etmiş olacak. Ona göre bu desteği vereceğiz demenin pek e, mantıklı, rasyonel bir tarafını bulamadım. Neden bir çocuğu olan, iki çocuğu olan, e, eşi vefat etmiş, konumu sorunlu, sıkıntılı, ekonomik darboğazlı olan bir kadın bu kapsama girmez. Böyle bir yardım yapılacaksa onun da dahil edilmesi gerekir diye düşünüyorum. Ama şu var, bu genel atmosfer gerçekten önemlidir. Mesela kadınla, kadına yönelik şiddetten falan bahsediliyor. İnanır mısınız? Türkiye'de bence ekonomik sıkıntılar, bunalımlar falan bu şiddeti artırıyor insanlar arasındaki ilişkiler de.
Siyasetin üslubu da şiddeti tetikleyen bir hadisedir. Yani özellikle toplumun önünde görünen kişiler, yani başbakandır, cumhurbaşkanıdır, şiddet politikası uyguladığı takdirde konuşurken bu toplumu da gerer. Veya toplumsal kültür ona özendiği için şiddeti bir kültür olarak benimsemeye başlar. Bana kalıyorsa Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın yapabileceği en güzel hizmetlerden biri Sayın Cumhurbaşkanımızın böyle toplumu ayrıştıran, şiddete dayalı üsluptan vazgeçmesine sağlık vermesidir diye düşünüyorum.
Sayın Şener, genel başkanları bu prensip olarak burada tartışmıyoruz. Birbirleriyle ilgili ifadeleri oluyor.
Toplumsal kültürden bahsediyorum ya, şiddetten.
Ama yani bu ifadelerinizi lütfen düzeltin. Doğru ifadeler, doğru ifadeler.
Hiç düzeltmiyorum. Nereden takıldım bu söylediğim ifadeye? Şiddet toplumsal kültür oluşturmaz mı? Bir parti yüzde kırk alıyor, yüzde otuz alıyor. Kendi seçmeni, kendi liderinin davranışı ve üslubunu kült...
Lütfen dün daha burada tartışma yaptık. Bakın Plan Bütçe Komisyonu'ndayız.
Ya kardeşim bunlar konuşmuyor.
Siyaseti başka yerde yapalım. Bütçeyi konuşalım lütfen.
Bak ben sana bir şey. Bak lüzumsuz müdahale ediyorsun Sayın Başkan.
Rica ediyorum. Rica ediyorum.
Bakın benim başbakan yardımcılığım sırasında o dönemin bir büyük gazetesinde iki tane haber birinci sayfada yan yana verildi. Birinci haber, Başbakan Erdoğan, öfke bir hitabet sanatıdır. Yanında Başbakan Yardımcısı Şener, öfkeden sanat olmaz. Bu yayınlanmıştır ya.
Peki, sürenizi bir dakika aştınız.
Ne var bunda?
Teşekkür ediyorum.
Bana da bunu niye söyledin diye sormamıştır.
Teşekkür ederim. Değerli arkadaşlar, öğle arası veriyorum. Saat on kırk.
Bir saygılar sunmamıza bile müsaade etmiyor ha.
Buyurun, buyurun.
Bitiriş cümleme bile müsaade etmiyor.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Sayın Başkan, gereksiz müdahalelerde bulunmayın. Rica ediyorum. Hepinize saygı.